Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda alkinlerin tepkimelerini inceleyeceğiz. Üçlü bağ yapan karbon atomları sp hibritleşmesi yaptığından alkinlerin molekül geometrileri doğrusaldır. Alkinlerin kaynama noktaları kendilerine karşılık gelen alkan ve alkenlere oranla bu doğrusal yapıdan dolayı daha yüksektir. Çünkü iki molekül birbirine daha fazla yaklaşarak daha fazla London çekimi gerçekleştirir. Aynı karbon atomuna sahip hidrokarbonlarda kaynama noktası sıralaması genel olarak en büyük alkin, sonra alkan, en az da alkin şeklinde olur. Alkinlerin tepkimelerinden birincisi doğal olarak yanma reaksiyonudur. Tüm organik bileşiklerde olduğu gibi yanma reaksiyonu verirler ve tüm hidrokarbonlarda olduğu gibi yandıkları zaman ürün olarak karbondioksit ve su oluştururlar. Genel formül üzerinden daha önce yaptığımız gibi yorumlar yaparsak 1 mol alkini yaktığımızda 3N eksi 1 bölü 2 mol oksijen harcanır, N mol karbondioksit, N eksi 1 mol de su oluşur. Alkinlerin katılma tepkimelerine gelirsek alkenlerde olduğu gibi yapılarında bulunan pi bağlarından dolayı katılma tepkimesi verirler. Alkenlerde de anlatmıştık, bir pi bağının iki atomla doyduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bir monoalkine 4 mol atom veya grup katılabilir. Hidrojen katılmasını incelersek metal katalizörlüğünde olur. 1 mol alkine 1 mol H2 kattığımızda alkene, 2 mol H2 kattığımızda da alkan yapısına dönüşür. Düz zincirli bir yapının maksimum doygunluğunun CnH2n artı 2 olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla düz zincirli bir yapıda CnH2n artı 2 yapısına, halkalı bir yapıda da CnH2n yapısına ulaşana kadar bileşikler katılma tepkimesi verir. Halojen katılmasının hidrojen katılmasıyla aynı mantık üzerinde olduğunu da anlatmıştık daha önceden. Dolayısıyla 1 mol alkine 2 mol halojen katılabilir. Tıpkı alkenlerde olduğu gibi bromlu suyun kırmızı rengini giderir. Bunu vurgulayalım arkadaşlar. Alken ve alkinler için bromlu suyun rengini giderme tanınma reaksiyonudur. Peki aşağıdaki reaksiyona bakarsak nasıl olur? 2 tane pi bağı olduğu için toplam 4 tane bromla katılır ve bu bromlar arkadaşlar her bir pi bağına ikişer tane bağlanacak şekilde olur. Ve neticede tüm bağlar sigmaya dönüşür. Buradaki karbon atomları sp hibriti yaptığından bağ açısı 180 derecedir. Tüm karbon atomları burada sp3 hibritine döndüğü için buradaki de bağ açısı 109,5 dereceye düşer. Bir örnekle devam edelim. Özel adı N-propil asetilen demiş. Bir önceki videoda anlatmıştık. Asetilen endeksli bir adlandırmaydı arkadaşlar. Asetilene N-propil bağlanmış. N-propili şu şekilde de bağlayabiliriz. CH2, CH3. Aslında N-propil asetilen dediğimiz bileşiğin IUPAC adı nedir? Bir pentindir. Dolayısıyla doğrudur.
1 molüne 1 mol brom katıldığında 1,2 dibromo 1 penten bileşiği oluşur demiş. Buna 1 mol brom katarsak ne olur? Buradaki 1 ve 2 numaralı karbona birer tane brom katarız. Artık hidrojenleri yazmıyorum. Dolayısıyla oluşan bileşiğimizde yine burada 2 pi bağının bir tanesi brom katılmasıyla ortadan kalkacağı için 1 ve 2 numaralı karbonlarda bir tane çift bağ oluşur. Dolayısıyla burada oluşan bileşiğimiz de şu şekilde olur. Bu bileşiği adlandırdığımızda 1,2 dibromo 1 penten oluşur. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. 1 molünü yakmak için 7 mol oksijen gazı harcanır demiş. Yanma reaksiyonu molekül formülü üzerinden yaparız. Dolayısıyla bu bileşiğin molekül formülü nedir? 5 karbonlu bir alkin olduğu için C5H8'dir. Oksijenle yakalım bunu. Ürün olarak ne oluşur arkadaşlar? 5 mol karbondioksit, 4 mol de su oluşur. Ürünlerde toplam kaç mol oksijen var? 5 çarpı 2 10 buradan, 4 de buradan 14 mol hidrojen var. Dolayısıyla yakmak için kullanacağımız oksijenin mol sayısı da 7 olur. Dolayısıyla 1 molünü yakmak için 7 mol oksijen gazı kullanılır ifadesi de doğrudur. Cevabımız E olur. Bu katılma sorularının iki tür yapısı olabilir. Katılma sorularında hesaplama işlemi yaparken her iki bileşiğinde katıldığı hesaplamalar olabilir. Burada her ikisi için ayrı denklem yazarız. Veya daha önce de yapmıştık. Reaksiyona girenlerden bir tanesi katılır. O zaman soruyu da katılan üzerinden çözeriz. Şimdi propin ve propenden oluşan 0,3 mollük gaz karışımını doyurmak için 0,4 mol klor kullanılıyor demiş. Buna göre mol sayılarını sormuş. Propinin formülü nedir? C3H4. Propenin formülü de C3H6'dır. Şimdi bize iki tane bilgi verilmiş arkadaşlar. Bu bilgiler neler? Bu karışımın toplam molünün 0,3 mol oldu. Bir de bu karışımı doyurmak için harcanılan klor miktarı. Propinde 2 tane pi bağı olduğu için propine 2 mol klor katılırken propende 1 pi bağı olduğu için 1 molüne karşılık 1 mol katılır. Karışımımızın toplam molü 0,3'tü. O zaman C3H4'ün molüne X dersek C3H6'nın molü 0,3 eksi X olur. Dolayısıyla burada harcadığımız klor miktarı C3H4'te 2X iken C3H6'da 0,3 eksi X olur. Şimdi bize şu toplamın 0,4 olduğunu vermiş. Dolayısıyla bu işlemi yaptığımız zaman toplarsak bunları 0,3 artı x eşittir 0,4'ten x'i 0,1 mol buluruz. Dolayısıyla burada propin 0,1 mol ise propen de 0,2 mol olur. Peki alkinlere hidrojen halojenür katılması nasıl olur? Alkenlerde anlattık, aynı mantıkla olur. Polar bir yapı katılırken polar yapının pozitif kısmı hidrojenin çok olduğu yere bağlanır demiştik. Burada da yine aynı şekilde Markovnikov kuralına göre bir alkine 2 pi bağ olduğu için 2 mol HCl katılır. Burada hidrojenler hidrojenin çok olduğu 1 numaralı karbona bağlanırken klorlar da 2 numaralı karbona bağlanır. Neticede 2,2 dikloropropan bileşiği elde edilir. 2 bütüne HBr katılması sonucu oluşabilecek ürünler nelerdir demiş. Bu tür sorularda iki ürün oluşabilir. Neden dolayı? 2 bütüne 1 mol HBr katılır veya 2 mol HBr katılır. Her birinde oluşan ürün de farklı olur. Önce iki bütünü yazalım. İki bütün dediğimiz yapı ikinci karbonda bir tane üçlü bağ vardır. Şimdi buna HBr'yi nasıl katarız? Burada Markovnikov kuralına gerek yoktur. Neden dolayı? Çünkü üçlü bağ karbon atomları her açıdan özdeştir. Dolayısıyla herhangi bir tarafa bromları katabiliriz. Dolayısıyla ilk ürün olarak bu olur arkadaşlar. Ürünümüzü adlandırırsak bu ürünün adı ne olur? 1, 2, 3, 4 şeklinde numaraladığımızda 2 bromo 2 büten bileşiğini elde ederiz. Şimdi bu bileşik 1 mol daha HBr ile katılabilir. Dolayısıyla bu bileşiği 1 mol daha HBr ile katalım. Şimdi bu katılma tepkimesi olurken Markovnikov kuralı artık önemli bir hal alır. Çünkü artık katılma reaksiyonu verecek karbonlar özdeşliğini kaybetti. O zaman burada ne olacak? Hidrojen, hidrojenin çok olduğu karbona bağlanırken brom da hidrojenin olmadığı, bromun olduğu karbona bağlanır. Dolayısıyla burada final ürünümüzde ikinci karbonda iki tane bromun olduğu bileşik olur. Bu bileşiğimizin adı da 2,2 dibromo bütan olur. Peki alkinlere su katıldığında ne olur? Hatırlayın, alkenlere su katıldığında alkol oluşuyor demiştik. Alkinlere su katıldığında da keton oluşur. Yalnız burada kısa bir bilgilendirme vereceğim ve bu konuyu daha ayrıntılı aldehit ve ketonlarda öğreneceksiniz. Aldehit dediğimiz yapılarda temel nokta şudur: çiftli bağın yanında hidrojen olmasıdır. Burada aldehit yapısında çiftli bağın her iki tarafında da hidrojen olabilir. Dolayısıyla aldehit dediğimiz yapı bir karbonlu olabilir. Ancak keton yapısının özelliği şudur. C çift bağ O'nun, biz buna karbonil deriz, her iki tarafında da mutlaka karbon olmak zorundadır. Dolayısıyla bu her iki tarafındaki karbonlar en az bir olacağı için keton dediğimiz yapıları da karbon sayısı en az 3 karbonlu olur. Bundan dolayı ilk ketonun karbon sayısı 3'tür. Bu bilgiyi neden verdik? Şimdi biz şunu dedik: alkinlere su katıldığında keton oluşur. Ancak asetilen yapısında özel bir durum vardır. Nedir bu özel durum? Asetilen, dikkat ederseniz 2 karbonlu bir yapıdır. 2 karbonlu bir keton olmadığına göre asetilene su kattığımız zaman keton oluşmaz. Ne oluşur? Asetaldehit oluşur. Bu reaksiyon önemlidir. Şuradaki ara basamaklar bize çok lazım değil. Burada direkt asetilene su katıldığında asetaldehit oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Onun haricindeki alkinlere su katıldığında da keton oluşur. Markovnikov kuralına göre bu katılma meydana gelir. OH'ın bağlandığı yapı nihai üründe karbonil yapısına dönüşür. Burada bilmeniz gereken sadece budur arkadaşlar. Bu tautomerleşme olayı var burada. Artık bunlardan bahsetmiyoruz.
Dolayısıyla OH'ı bağladığınız yapıyı C çift bağ O yaptığınızda oluşan ürünü elde edersiniz. Dolayısıyla asetilen haricinde tüm alkinlere su katıldığında keton oluşur. Alkinlerle ilgili ilk videomuzda hatırlarsanız uç alkinlerle iç alkinlerden bahsetmiştik. Uç alkinlerde üçlü bağ karbon atomunda hidrojen bulunduğunu söylemiştik. İşte bu hidrojenin asidik özellik gösterdiğini de yine aynı şekilde orada belirttik. Bu özellikler uç alkinlerle iç alkinlerin ayrılmasında kullanılır. Uç alkinlerde bulunan üçlü bağ yapan karbondaki hidrojen atomu metal iyonlarıyla yer değiştirerek kendine has reaksiyon verir. Peki bu reaksiyon nasıl olur? Bu tür alkinler bazik ortamda bakır ve gümüş bileşikleriyle meydana gelen reaksiyonlardır. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi Tollens ayıracı olarak da bilinir. Peki bu reaksiyon nasıl gerçekleşir? Üçlü bağ karbonunda bulunan şu hidrojenlerin yerine bakır metali gelir ve bu şekilde kırmızı çökelek oluşur. Bu reaksiyonun çok benzeri gümüşle de aynı şekilde olur. Yani asetilen dediğimiz yapı 2 mol gümüşle yer değiştirme tepkimesi vererek C2Ag2 şeklinde beyaz çökelek oluşturur. Dikkat ederseniz reaksiyona giren gümüş veya bakır sayısı uç alkindeki hidrojen sayısıdır. Bu asetilen de 2'dir. Onun haricindeki tüm alkinlerde 1'dir. Çünkü onun haricindeki, asetilen haricindeki tüm uç alkinlerde üçlü bağ karbon atomunda doğal olarak sadece bir tane hidrojen olur. Çünkü geri kalan yerde radikal bağlıdır. Dolayısıyla buradaki bir hidrojen bir gümüşle reaksiyona girerek beyaz çökelek oluşturur. Bu reaksiyon aynısı bakırla da meydana gelir. Yine aynı şekilde bakır hidrojenin yerine bağlanır ve çökelek oluşturur. Bir örnekle devam ediyoruz. Alkan, alken ve alkin oldukları bilinen X, Y, Z hidrokarbonları ile ilgili bilgiler verilmiş bize. Birinci bilgi 0,4'er molleri yakıldığında ikişer mol CO2 oluşur demiş. Bu bileşiklerin 0,4 molünü yaktığımızda 2 mol karbondioksit oluşuyorsa 1 mollerini yaktığımızda 5 mol karbondioksit oluşur. Dolayısıyla bizim bileşiklerimizin her birinde 5'er mol karbon olmalıdır. Bu bilgiden faydalandığımızda D ve E şıkları elenir. X katılma tepkimesi vermez demiş. Katılma tepkimesi vermezse X bir alkandır. O zaman 5 karbonlu alkan C5H12'dir. Demek ki X bileşiğimiz tespit edildi. Y'ye su katıldığında keton oluşur demiş. Hatırlarsanız alkinlere su katıldığında keton oluşurdu. 5 karbonlu alkinde nedir? 2N eksiden C5H8'dir. Dolayısıyla Z de mecburen alken olmalı. Alkenin formülü de 5 karbonlu alkende C5H10 olur. Bu bilgilere göre doğru cevabımız A şıkkı olur. 3 kloro bir bütün bileşiğine HBr katıldığında hangi bileşikler elde edilir demiş. Biraz evvel de söylemiştik. Bu katılma tepkimesini Basamak basamak yaparız. Önce 1 mol HBr katarız. Önce bileşiğimizi yazalım. Bizim bileşiğimiz 3 kloro bir bütün bileşiğiymiş. Dolayısıyla 3'te klor var. 1'de de üçlü bağ var. Hidrojenleri şu şekilde ekleyebiliriz. Bu bileşiğimize 1 mol HBr katarsak Markovnikov kuralına göre bir katılma olur. Hidrojen birinci karbona, brom da arkadaşlar burada ikinci karbona bağlanır. Dolayısıyla ilk katılma ürünü ne oluşur? Şu şekilde bileşiğimizin açık halini yazalım. İlk katılma ürünümüz bu olur. Bu bileşiği adlandırdığımız zaman 1, 2, 3, 4 şeklinde 2 bromo, 3 kloro, 1 büten. Dolayısıyla birinci bileşik doğrudur. Şimdi biz bu bileşiğe 1 mol daha HBr nasıl katarız? Yine Markovnikov kuralına göre bir katılma olur. Hidrojen burada birinci karbona, brom da burada ikinci karbona bağlanır. Dolayısıyla bu katılma neticesinde oluşan final ürünümüz ikinci karbonlarda 2 tane bromun olduğu, üçüncü karbonda da klorun olduğu bir bileşik olur. Bu bileşiği adlandırdığımız zaman da 2, 2 dibromo, 3 kloro bütan bileşiği oluşur. Bize hangi bileşikler elde edilebilir dediği için doğru cevabımız 1 ve 2'dir. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi Tollens ayıracıyla beyaz çökelek oluşturur sormuş. Tollens ayıracıyla beyaz çökelek uç alkinler oluştururdu hatırlarsanız. Yani üçlü bağ birinci karbonda olacak ve üçlü bağın birinci karbonda olduğu bir yapı arıyoruz. Şıkları incelediğimizde eten ve propen zaten alkin değildir. 2 bütin de yine aynı şekilde iç alkindir. 1 pentin uç alkindir. 2 heksin de olmaz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. 49 numaralı örnekle devam edelim. Aşağıda verilen bileşikler yeterli miktarda bromlu sudan geçirilerek tamamen doyurulması sağlanıyor. Peki bunlar ne kadar bromla reaksiyona girer? Birinci bileşiğimiz dikkat ederseniz bir alkin. Alkin olduğu için 2 mol bromla katılma tepkimesi verir. İkinci bileşiğe baktığımız zaman bir alkadien, yani iki tane çift bağ olan bir alken. Dolayısıyla bu da yine aynı şekilde 2 mol bromla reaksiyon verir. Birincisinden oluşan ürün nedir? Birincisinde arkadaşlar bromların tamamı 1 ve 2 numaralı karbonlara bağlanır. Dolayısıyla ilk numaralı tepkimeden elde edilen bileşiğimiz, bu bileşiğin de adı nedir? 1, 1, 2, 2 tetrabromo bütan. Peki ikincisinden oluşan ürün nedir? Burada arkadaşlar tüm karbon atomları pi bağı yaptığı için tüm karbon atomlarına birer tane brom bağlanır. Dolayısıyla buradan elde ettiğimiz bileşiğin adı da 1, 2, 3, 4 tetrabromo bütandır. Şimdi bunlarla ilgili kapalı formülleri aynı demiş. Bu bileşiklerin kapalı formülleri aynıdır. Yani bunlar bir izomerdir. Dolayısıyla izomerlerin biliyorsunuz fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. 3 numaralı ifade de doğrudur arkadaşlar. 50 numaralı örnekle devam ediyoruz. 13 gramı %40'lık 200 gram bromlu su çözeltisinin rengini gideren monoalkinle ilgili sorular sormuş.
Şimdi önce arkadaşlar ne kadar brom kullanıldığımızı tespit edelim. 400 gramın %40'ı ne olur? 400 çarpı 40 bölü 100'den 160 gram Br2'ye karşılık gelir. 160 bölü 160'tan demek ki bu tepkimede 1 mol Br2 kullandık. Şimdi bizim alkinimiz monoalkin olduğu için CnH2n-2, dolayısıyla 1 molüne karşılık 2 mol Br2 katılır. O zaman burada 1 mol brom kullandıysak alkinimizin mol miktarı da 0,5 mol olur. Alkinimizin 0,5 molünün 13 gram olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla alkinimizin mol kütlesi kaç olur? 26. Bunu nasıl buluruz? 12n artı 2n eksi 2 eşittir 26 dersek 14n 28, n değeri de 2 çıkar. Demek ki bizim alkinimizin formülü C2H2, yani asetilen bileşiğimiz. Dolayısıyla su ile katılma tepkimesi verdiğinde aldehit oluşur. Biraz evvel vurguladık. Asetilen haricindeki tüm alkinlere su katıldığında keton oluşurdu. Ancak asetilende aldehit oluşur. Bir doğrudur. 2 numaralı bilgide amonyaklı bakır klorürle çözeltisiyle kırmızı çökelek oluşturur demiş. Asetilen aynı zamanda bir uç alkin olduğu için bu tepkimeyi de verir. 1 molüne 2 mol HBr ile katılma reaksiyonu verir. Zaten monoalkin dedik. Monoalkinde 2 tane pi bağı vardır. 2 pi 4 atomla doyduğu için 1 molü 2 mol HBr ile katılma tepkimesi verir. Dolayısıyla 3 numaralı ifade de doğrudur. Evet, bize propin bileşiğini vermiş. Bununla ilgili sorular sormuş. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle reaksiyon verir demiş. Dikkat ederseniz bu bir uç alkindir. Uç alkin olduğu için doğrudur. Tüm alkin ve alkenlerde olduğu gibi bromlu suyun rengini giderir. Bu da doğrudur. Su katıldığında keton oluşur demiş. Asetilen haricinde alkinlere su katıldığında keton oluştuğunu söylemiştik. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Eşit mol sayıda etilen asetilen karışımı amonyaklı gümüş nitrat çözeltisinden geçirildiğinde 48 gram beyaz çökelek oluşur demiş. Buna göre karışımdaki etilenin hacmini soruyor. Etilen ve asetilen karışımını amonyaklı gümüş nitrattan geçirdiğimizde tepkimeyi verecek olan asetilendir. Asetilen C2H2 ne kadar gümüşle reaksiyona girer? 2 mol gümüşle reaksiyona girer. Çünkü asetilen yapısında daha önce de belirttik, yer değiştirmeye müsait 2 tane hidrojen var ve ürün olarak C2Ag2 oluşur. Şimdi şu oluşan karışımımız 48 grammış. O zaman bunun molü ne olur? C2Ag2'nin MA'sı 240 olduğu için 48 bölü 240'tan bu 0,2 mol olur. Biz burada 0,2 mol asetileni ne yaptık? Reaksiyona soktuk. Eşit mol sayıda etilen ve asetilen dediğine göre demek ki bizim buradaki etilenimizin mol miktarı da ne kadardır? 0,2 moldür. Gaz karışımımızın toplam molü o zaman 0,4 mol olur. Bize normal şartlarda hacmini sordu. 0,4 çarpı 22 onda 4 dersek 8,96 litre bir gaz karışımımız vardır. Bu gaz karışımındaki etilenin hacmi de Doğal olarak nedir arkadaşlar? 4,48 litredir. Aşağıda verilen reaksiyonu tamamlayıp maddeleri adlandırınız demiş. Şimdi 2 heksin bileşiği dediğimiz yapının açık halini şöyle yazalım. 6 karbonlu bir yapı ve ikinci karbonda üçlü bağ var. Bromu burada aşırısını kullan demek ne demek? Yani tamamen doyur anlamına geliyor. Burada bir tane üçlü bağ olduğu için, yani 2 pi bağ olduğu için 4 bromla bir katılma tepkimesi verir. Bu katılma tepkimesi neticesinde de ikinci ve üçüncü karbonlara ikişer mol brom katılır. O zaman buradan oluşan bileşiğimizin adı ne olur arkadaşlar? 2, 2, 3, 3 tetra bromo hekzan bileşiği oluşur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bütüne su katılması tepkimesi reaksiyonunu soruyor. Bir bütünü yazalım hemen. Şimdi buna su nasıl katılacak? Suda hatırlarsanız OH ve H şeklinde katılma oluyordu. Ve OH'ın bağlandığı karbon C çift bağ O'ya dönüşüyor demiştik. Yani bunların herhangi birine katılır. Önemli değil çünkü özdeştir. Dolayısıyla buradan oluşan ürün bir ketondur ve bu keton yapısı da şu şekilde meydana gelir. Biz buna 2 bütanon diyoruz. Bu tür soruları daha güzel keton konusunda anlayacaksınız. Burada yalnızca bir gözünüz bu tür reaksiyonlara, mekanizmalara alışsın diye bu tür örnekler çözüyoruz. C'ye gelirsek dimetil asetilen. Şimdi dimetil asetilen bileşiği asetilene iki tane metilin bağlanmasıyla oluşan bir reaksiyon türüdür. Amonyaklı ortamda bu tepkime gerçekleşir mi derseniz amonyaklı ortamda bu tepkime gerçekleşmez. Neden dolayı gerçekleşmez? Burada dikkat ederseniz üçlü bağ karbonunda hidrojen mevcut değildir. Alkinlerin verdiği tepkimelere polimerleşme tepkimeleri de örnek verilebilir. Biz daha önce söyledik. Yapısında pi bağı bulunan bileşikler polimerleşme tepkimesi verir. Örneğin 3 tane asetilen trimerleşme tepkimesi vererek benzen yapısına dönüşür. Bunun yanında arkadaşlar asetilene HCl kattığımızda oluşan bileşik yine çok ünlü bir bileşik vinil klorürdür. Bunu alkenlerde de anlattık. Bu vinil klorür polimerleştiği zaman da çok yaygın kullanılan bir malzeme olan PVC oluşur. Hidrokarbonların ana ham maddesi petroldür ama bunun yanında çok kullanılan asetileni biz kireç taşından da elde edebiliriz. Asetilen gazının depolanması zor ve çok güvenli olmadığından yaygın olarak asetilen kok kömürü ile sönmemiş kirecin ısıtılmasıyla oluşan karbitten elde edilir. Bu şekilde hem nakliyesi hem de taşınması pratiktir. Karbit dediğimiz madde bir katı bir maddedir. O haliyle herhangi bir reaksiyona girmez. Gayet güvenli bir şekilde taşınır. Bu reaksiyon mekanizması nasıldır? Kireç taşını ısıttığımızda biz sönmemiş kireç elde ederiz. Bu sönmemiş kireci kok kömürüyle ısıttığımızda da karbit bileşiğini elde ederiz. Karbit bileşiğini suya attığımızda da bu asetilen gazına dönüşür ve bunu da kolaylıkla kullanabiliriz. 54 numaralı örnekte devam edelim. 50 gram saf olmayan karbitten aşağıda verilen tepkimeye göre asetilen gazı elde ediliyor. Tepkime sonucunda oluşan asetilen 1 mol Brom ile katılma tepkimesi verdiğine göre karışımdaki karpit yüzdesi kaçtır demiş. Asetilen yapısında 2 tane pi bağı olduğu için 1 mol asetilene 2 mol brom katılır. Dolayısıyla burada harcadığımız brom 1 mol ise kullanılan asetilenin mol sayısı da 0,5 mol olur. O zaman şu tepkimeye göre 0,5 mol asetilen elde etmemiz için de 0,5 mol karpit kullanmamız lazım. Kalsiyum karpitin eması kaçtır arkadaşlar? 40 artı 24'ten 64 gram. 0,5 mol kullandığımıza göre 0,5 çarpı 64 demek ki 50 gramlık saf olmayan karpitin içerisinde 32 gram saf karpit var. O zaman bize yüzdesini sormuş. 50'de 32 ise yüzde kaça tekabül eder? 64'e. Demek ki bizim karpit karışımımız %64 saflığa sahip. Evet, son örneğimizde dersimizi kapatalım. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi asetilen gazının gerekli maddelerle uygun şartlarda reaksiyon sonucu elde edilen bileşiklerden biri değildir demiş. Şimdi A'ya geldiğimizde arkadaşlar benzen halkasını görüyoruz. Biraz evvel söyledik. 3 mol asetilenin polimerleşmesi sonucu, trimerleşme de diyoruz buna, asetilen elde edilir. Dolayısıyla A'yı elde edebiliriz. C2H4 nasıl elde edilir? Eğer asetilene 1 mol H2 katarsak C2H4 yapısına dönüşür. Dolayısıyla B de elde edilir. C'de dikkat ederseniz vinil klorürden bahsedilmiş. Asetilen yapısına HCl kattığımız zaman da elde edilen bileşik nedir? Vinil klorürdür. Yani C2 CHCl. Dolayısıyla C'yi de ne yaparız? Elde ederiz. PVC nasıl elde edilir? Şurada elde ettiğimiz vinil klorür polimerleştiği zaman da polivinil klorürü oluşturur. Ancak metan eldesi yoktur.